İspanya'nın güneyinde bulunan Endülüs bölgesinin Granada kent merkezindeki bir arsada yapılan kazıları yürüten ekibin başındaki arkeolog Doktor Amyad Suliman, on sekiz Ekim iki bin yirmi bir'de bin metrekarelik bir alanda başlattıkları kazı sonrasında beş toplu mezar ve altı yüz kadar insan iskeleti bulduklarını açıkladı. Doktor Amyad Suliman, tarihi kaynaklar ve yürüttükleri arkeolojik çalışmalarda Endülüs İslam döneminde Sahl ben Malik, on ikinci yüzyıldaki bir alim ve Endülüs şairi adıyla, dönemin Avrupa'daki en büyük Müslüman mezarlığının Granada'da olduğunu bildiklerini aktararak, bu topraklarda kazılan her yerin altından Endülüs İslam dönemine ait kalıntıların çıktığını vurguladı. Kazı çalışmalarında Orta Çağ'a kadar gelen bulgulara ulaştıklarını ifade eden Suliman, tarihte yaşananlar ve yer darlığından alt alta üst üste her yaştan her cinsiyetten insan kemiği bulduk ve yüzlercesini belgeledik. Dönemin Müslümanları, zorla Hristiyanlaştırmaya karşı kendi kimliklerini gizleyerek mezarlarına konulması için kefenlerinin yanına bir ölüm kartı bırakıyorlardı. Kazılarda bundan da parçalar bulduk, dedi. Mevcut yasalar gereği kentte yapılan her kazıda en az iki kişilik arkeolog heyeti bulundurulmasının zorunlu olduğunu anlatan Suliman, Endülüs İslam döneminde Hristiyanların eline geçen son şehrin Granada olmasından dolayı buradaki Müslüman kayıplarının çok daha fazla olduğunu kaydetti.